O kadar çok iyiydim ki ona karşı. Hani dedim ki beni bırakmak istemedi. Buraya gelene kadar o kendimi o yalanlarla doldurdum yani sürekli. Tokat gibi bir anda vurdu böyle gerçekler suratıma.
Şu güzelliklere bakar mısınız? İkisi birbirinden güzel. Reis. Kral. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Anne.
Hı. Ay tava yanmış ya.
Fazla olmadı mı sence bence o yemek? Hı? Anne.
Şunu da el ayası değil.
Anne.
Hı.
Fazla olmadı mı sana o yemek?
Fazla oldu mu?
Evet, birisi bulgur yerken birisi pirinç pilav yiyor. Çünkü babam pirinç pilavını sever, bulguru sevmez. Annem bulguru sever, pirinç pilavını sevmez. İşte farklı karakterlikler bundan kaynaklı. Yani ikisi de farklı. Ama bu bal, bu bal, bu da baldan tatlı.
Su koyuyor bana. Tatlıysa koy, sen su koy, su.
Nereye koyayım suyu? Buna mı?
Hı.
Al. Baldan tatlı. Bal, baldan tatlı. Baba, yavaş ye, yavaş. Yavaş ye.
Ay hapımı yutmayı unuttum.
Sana bir şey dedi diye bakayım. Afiyet bal olsun. Yarasın. Hayırlı cumaların olsun. Cuma mübarek olsun.
Kızın anası geldi, kısma şunu.
Gelmedi, gelmedi.
Geldi.
Gelmedi. Tamam. Ben bu akşam yokum.
Geçti mi yeni şeye?
Hiçbir yere gidemem. Bak bir yere gidiyorsun diyor yine. Bir yere gideceksin diyor yine.
Gidemezsin.
Gideceğim.
Hayır.
Gideceğim.
Hayır.
Hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Bak ben bu evi terk edeceğim, haberin olsun.
Nereye gideceksin?
Sen bu vazifeyi yaparsan gideceğim.
Nereye gideceksin?
Ben gideceğim yeri biliyorum.
Nereye gideceksin? Nereye gideceksin? He?
Gideceğim yeri biliyorum ben.
Nereye gideceksin?
Bak içkili eğer yakalarsan
Baba ben içki kullanmıyorum. Bitti.
Yalan.
Anne.
Vallahi yalan.
Bitti, bitti.
Yalan.
Aa.
Terbiyesiz.
Ağzında nimet var. Bitti. Bitti bir tanem.
Lan kısma.
Allah'ım.
vallahi içki içen binayı yıkar. Bu servetin gider.
Haklısın. Haklısın. Yok.
Gider bu servetin.
Bitti.
Aç, aç, içiyor, içiyor.